Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda dünkü canlı yayındaki Nekropol performansından biraz bahsedeceğim arkadaşlar. Özet geçeceğim ve diğer yollarda nasıl bir taktik izlenebilir onlardan bahsedeceğim. Hangi takım kullanılmalı, e, kime ne kullanılmalı, e, onlardan bahsedeceğim. Grandmaster'da nasıl dövüşülmeli hepsine değineceğiz. Şimdi e, dünkü canlı yayında bir yolu bitirdiğimi biliyorsunuz. Ben bir yolu karışık gittim arkadaşlar. Aslında tam bir yol gitmedim. Yani tam bir yol gittim de e, bir yerde ortadan giderken bir yerden sağdan gittim mesela. Siz bunu yapmayın. Tam e, tek bir yerden gidin derim. Benim dünkü kullandığım takım arkadaşlar Juggernaut hariç buydu. Juggernaut'ın yerinde Herkül vardı. Herkül pek bir iş yapmadı. Sadece e, gittiğim yolda Sam Wilson vardı. Orada biraz iş yaptı. Onun dışında Herkül'ü hiç getirmeme gerek yoktu benim gerçekten. E, ama bu tarz bir takımla girebilirsiniz kesinlikle Nekropol'e. E, şöyle bir gelelim. Mesela yedi yıldız R iki Wong da çok güzel iş yapabilir bence. R beş e, ne derler? R beş toz basılmış Kate Bishop'ınız varsa o da olur. Ama en önemlisi arkadaşlar gene kesinlikle Aegon. Aegon'unuz varsa kesinlikle getirin. E, R biriniz varsa da R dörde kadar yükseltin. Ben sonraki yollarda arkadaşlar Aegon'u hem R beş atıp hem de toz basıp girmeyi düşünüyorum. Kesinlikle buna değer. Kombomuzu kastıktan sonra çünkü kanama zehri açıp gidersek çok daha kısa sürede bitirir ve çok daha az eşya harcayıp çıkabiliriz. Kesinlikle Aegon'la. O yüzden sonraki taktiklerimi böyle belirledim ben. Full Aegon kullanacağım. Bazen Shuri de getiririm tabii ki. Dünkü canlı yayınımın yıldızları Shuri ve Aegon'dı kesinlikle. Shuri de çok güzel almamı sağladı çoğu dövüşü. Ondan sonra e, ba- bazıları arkadaşlar Baron Zemo. Mesela Karate Mike Baron Zemo getirmiş. O da iyi gitti Baron Zemo'yla. E, vallahi rütbesi yükseltse getirmeyi düşünebilirsiniz diğer Baron Zemo'larla beraber. Ama, ama bence Aegon daha iyi arkadaşlar. Aegon getirin. Çünkü kanama zehir, kanama bağışlı birinde pek iş yapmaz Baron Zemo. O yüzden kesinlikle M V P burada Aegon. Baron Zemo da iyi tabii ki. Ona kötü diyemeyeceğim. Onda, o da bir seçenek. Ondan sonra başka kim getirilebilir? Hemen bir bakayım şöyle. Yani pek seçeneğimiz yok. Mistiklerden kesinlikle Amerika Chavez. Amerika Chavez mükemmel götürdü beni dünkü yolda gerçekten kozmiklere karşı. Kesinlikle düşünebilirsiniz. Juggernaut sadece son boss'un son aşaması için. Oraya da değineceğim. Dünkü canlı yayınımda izleyebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Gittiğim yolda nasıl dövüşler sergilemişim, karolar nasıl, Grandmaster'ı nasıl dövüşmüşüm oradan izleyebilirsiniz. Ondan sonra bu videoya gelin derim zaten. Şöyle girişimizi yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle kulvarlara ayrılmış yollar. İlk kulvarda yedi rakip var. Ondan sonra buradaki kulvara atlıyoruz. yedi rakip daha var ve o da sonra bizi isimsiz Grandmaster'a götürüyor.
Ee, rakamların böyle düşük olduğuna bakmayın. Aslında burada bir sıfır daha yazıyor. Mesela yüz otuz iki bin üç yüz değil bu bir milyon üç yüz yirmi üç bin. Grandmaster'da iki milyon dört yüz yirmi sekiz bin arkadaşlar. Ee, canları çoğunluğun sekiz milyon civarında zaten. Buradan bakabilirsiniz. Bay Fantastic'in sekiz milyon. İsimsiz Grandmaster'ın da on iki buçuk milyon canı var. Ama isimsiz Grandmaster'ın on iki buçuk milyon canı olduğuna bakmayın. Kısa sürecek, yani en kısa sürecek dövüş bu olabilir bence arkadaşlar. Kesinlikle Diablo ve e, Mantis'le beraber. Evet. Gittiğim yolda arkadaşlar Bay Fantastic'i Aegon için combo kasma yeri olarak kullandım. Burada e, olabildiğince kasmaya çalıştım Aegon'un kombosunu. En çok zaten diriltme benim Bay Fantastic ve Grandmaster'a gitti. dokuz diriltme döktüm Bay Fantastic. Çünkü benim Aegon'um da R dörttü. Buraya diriltme gitti maalesef. O yüzden. Ee, burada arkadaşlar global karomuz, yani giden tuzak karosu, rakibin du- sırtı duvara dayandığı zaman e, temaslı saldırılarda e, yüzde, e, rakibin temel saldırısının yüzde yirmi beşini doğrudan hasar olarak alıyoruz. Yani duvara geldiğimiz zaman bizim hemen ortaya dönmemiz gerekiyordu. O, o yüzden zaten bu dokuz diriltme gitti. Ondan sonra Namor, Namor'u tekledim Shuri ile. Shuri'nin saldırıları temassız olduğu için arkadaşlar ee, hiçbir şey olmadı. Yani duvarda rahatça dövüştüm Namor'la. Namor kopyasız olduğu için de Shuri'nin e, şok hasarlarını üstümüze yansıtmıyordu al, e, alıkoyma yaparken. O yüzden kopyasız olması gerçekten çok işimize yaradı burada Namor'un. Attuma'yı Shuri ile aldım. Te- temassız saldırılarda Attuma'nın diken, diken hasarlarını almıyoruz. Ve e, sadece bir diriltme döktüm Attuma'ya da, gayet kolaydı. Airwalker'da arkadaşlar e, America Chavez kullandım. Sık sık yere devirmemiz lazım Airwalker'ı. Çünkü Airwalker arkadaşlar her on beş saniyede bir üstüne Gala'nın gücünü alıyor. Ve e, bu onun sağlığını deli gibi arttırmasına sebep oluyor. Bunu açtırmamanız lazım o yüzden. Bu da İngilizce kalmış. Bunu Türkçe yapmamışlar. Ondan sonra Kaptan Britanya'da da şeyi kullandım. E, Shuri'yi kullandım. Burada tersine çevrilmiş kontroller vardı bazen. L birinde çok hesaplayamadım. Biraz döktüm buna da diriltme o yüzden beş altı tane falan. Ama onun dışında dövmesi kolay. Üstünüzde zayıflatıcı varken özel saldırı attığı zaman kontrolleriniz tersine dönüyor. Bunda o kadar. Başka bir şey yok. Dümdüz dövebilirsiniz. Wiccan'da arkadaşlar <clears throat> sanırım Shuri kullandım. Shuri kullanmış olmam lazım. Aegon da olur ama buna kesinlikle. E, karosu o kadar önemli değil. Sadece yani e, yine duvara gelmeden dövüşün. Shuri olmadığı sürece. Aegon da olur, Shuri de olur. Kullanabilirsiniz. Ve Psycho Man. Psycho Man'e biraz Herkül, biraz Aegon kullandım galiba. Bunda e, Shuri de kullandım sanırsam. Shuri de kullanmış olabilirim. Bunda sizden istediği arkadaşlar e, on iki saniye arayla bir ağır saldırı işte. E, bir orta saldırı, bir de onu yere devirme yapması, yapmanız. Bakalım neymiş? E, bloğuna vurmak, ağır saldırı atmak veya özel saldırı atmak. Bunlar, bunları yaparak düzenli dövüşmeniz lazım. Eğer yapmazsanız canınızın yüzde on beşini kaybediyorsunuz. Psycho Man de çok zor değil. Ondan sonra atlıyoruz. Ve buradan ortadan gitsem daha iyi olurdu. Ben sağdan gitmeyi tercih ettim. Koruyucuya Aegon kullanabilirsiniz. Aegon'la çok rahat alınıyor.
Biraz götürüyor tabii ki diriltmenizi. Ee, buradaki şey karosu da arkadaşlar, tuzak karosu da eğer bir komboyu bir öncekinden aynı saldırıda bitirsek onu otomatik blok yapıyor rakip. Ama Aegon'la dokuz böyle epey combo kastıysanız bu karo geçersiz oluyor yani. Aegon çünkü biliyorsunuz gerçek duyu açıyor. Şey olmuyor. Valkyrie biraz sıkıntı arkadaşlar. Valkyrie'ye Aegon gider demişler de ben Aegon kullanmadım. Çünkü Valkyrie'nin üstünde pasif kom-, pasif delme olması lazım özel saldırı, özel saldırı barlarını kullanabilmesi için. Shuri denedim buna. Biraz diriltmemi aldı. Ondan sonra e, Red Guardian sadece bir diriltmemi aldı. Aegon'la çok rahat. E, Sam Wilson'a Herkül veya Aegon karışık denedim. Aegon kesinlikle olur. Buna Aegon kullanın derim ben. E, Dragon Man hem Aegon hem Shuri olur kesinlikle. Kaptan Aegon da olur, Shuri de olur. Nova Aegon da olur. America Chavez de olur. Ben America Chavez'i tercih ettim. Çünkü Aegon dokuz yüz doksan dokuz komboya gelince arkadaşlar engellenemez olduğu için e, Nova bizim saldırılarımızı düşürecek. O yüzden America Chavez öneririm kesinlikle Aegon'dan ziyade. Ama Aegon kullanan da oldu galiba. Ama siz bence Chavez kullanın. Ortadan gitseydiniz arkadaşlar e, kıyameti hem e, Aegon hem de Shuri alırdı. Burada rakip ileriye atıldığı zaman iki saniye yok, yok edilemez kazanıyor. Hepsi bu. O kadar da önemli bir şey değil. Şu, e, Tigra'yı da Herkül'de Aegon'la rahatça alırdınız. Burada, alırdım yani buradan gitmiş olsaydım. Onun dışında arkadaşlar e, buradaki diğer tüm yollarda dört kişi hariç herkesi Aegon'la alabilirsiniz. O hariç olan dört kişiden bahsedeceğim. Birisi Odin. Odin'in üstünde zırhlanma takviyesi olduğu için arkadaşlar çok fazla e, şeyi var. Yani direnci var. Kritikleri de azaltıyor bir hayli. Aegon bunda epey bir uzun sürebilir. Burada zihin karışıklığı karosu var bir de. Tersine çevrilecek özel saldırı bitince bir süre kontrollerimiz. Buna Hulk falan getirebilirsiniz arkadaşlar. Böyle fiziksel direnci azaltan hero'lar getirebilirsiniz. Hulk getirenler olmuş. Buna bende yok maalesef. Ben bu yolu en son hallederim zaten büyük ihtimalle. altıncı yol bu. Clairvoyant arkadaşlar en bela savunma olabilir büyük ihtimalle Nekropol, Nekropol'de. Bize dokunduğu anda ölüyoruz. Yani tabii vurması lazım biz yani. Bloğumuza değil de bize vurması lazım sanırsam. Bize vurursa öldük. Ne diyor bakayım? Başarılı darbeleri saldırgan anda knockout eder diyor. Evet, bloğunuza vurdurtabilirsiniz. Ama asla size vurmayacak arkadaşlar. Özel saldırısına yakalanmayacaksınız. Anında knockout olursunuz. Buna asla ama asla Aegon gitmez. Çünkü bütün takviyelerimizi etkisiz hale getirecektir. Buna da Hulk kullanabilirsiniz. Kesinlikle. Veya başka bir bilim. Ee, ama dediğim gibi Aegon buna gitmez. Shuri belki. Shuri'yi denemedim. Denemek lazım Shuri'yi de bence buna. Gidebilir belki. Evet, Mantis gitmez arkadaşlar. Yani Aegon Mantis'e gitmez. Çünkü Mantis'in arkadaşlar bloğuna vurmamız gerekiyor. Bloğuna vuracağız ve onun ağır saldırısını sekteye uğratacağız. Böyle böyle hasar alacak Mantis. Bunu Proxima Midnight'da bile alabilirsiniz Aegon için desteğe geldiğinizde veya Herkül'le alabilirsiniz. Kesinlikle. Yani Mantis aslında basit bir dövüş. Sadece Aegon'u kullanmayacağımız bir dövüş diyebilirim. Çünkü bloğuna vurmamız gerekecek bazı yerlerde. Ve son olarak Diablo arkadaşlar. Diablo'yu L bir atarak Yani Diablo'nun L birini attırarak sürekli simyasını içmesini sağlayın ve iyileşmeyi tersine çevirerek onu Void'le veya kum adamla alt edin derim ben arkadaşlar. Void olur, kum adam olur. İyileşmeyi tersine çeviren herhangi bir hero olur. Direkt Diablo'yu tek atabilirsiniz onunla ama Aegon kullanmayın derim. Onun dışındaki herkese Aegon kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle. Hepsine Aegon gider. Ee, bazılarında Shuri falan demiştim ya. Onları da e, dikkate alırsınız. Mesela şu Pyramid X'te bile Aegon gidebilir bence ama Shuri kullanın derim ona da. Resmen yani buranın en önemli hero'su Aegon. Ve gelelim Grandmaster Boss'una arkadaşlar. Grandmaster Boss'unun altı nokta dört nokta altıdaki boss'tan pek bir farkı yok arkadaşlar. Farklı olan yönlerini anlatayım. Ee, şöyle aşağılara gelelim. Bunda üç tane C-, hata kartı aldı mı L üçün dolduruyor. Şeyde beşti. altı dört altıda beş hata kartı alınca L üçün dolduruyor. Bunda üç hata kartı almayacağız. Şimdi birinci aşamada farklı olan şey arkadaşlar, burada dört taktik var. üç taktik yerine dört taktik var. Buradaki isimsiz Grandmaster'da. Ee, üç taktik normalde hafif saldırı yap, el becerisi yap ve siper yaptı. Bunda bu üçüne ilaveten e, Grandmaster'ı yere devirme var. Ya da ağır saldırı atma. İkisinden birisi işte. Grandmaster'ı yere devirmemiz de gerekiyor. Benim size önerim birinci aşamada siper ağır saldırı yapın bu ikisi banlanana kadar. Siper yapıp ağır saldırı yapacaksınız ki önce bu ikisini banlayın. Sonra hafif saldırı yapıp hafif saldırıyı banlayın. Sonra el becerisi yapıp el becerisini banlayın. Böylece Grandmaster L birini dolduracak ve sonra yaralı hale gelecek. Ağır saldırısını sakın yemeyin, anında knockout olursunuz arkadaşlar. Ağır saldırısı sizi anında knockout ediyor. Buna dikkat edin. İkinci evrede arkadaşlar gene e, altı dört altıdaki aynı Grandmaster. Aegon burada bir görevi yapamaz. E, L ikimizi dolduramadığı için yani L ikimiz dolmuyor burada. Sadece L bire kadar güç barı doldurabiliyoruz. Burada e, hasar veren zayıflatıcı atamıyoruz e, Grandmaster'ın üstüne. O yüzden o görevi yapamayız. E, diğer görevleri yaptıktan sonra arkadaşlar şey doluyor. E, gene yaralı hale geliyor ve indiriyoruz. Bu arada birinci aşamada değinmeyi unuttuğum şey arkadaşlar, Squid Game'deki bir oyun e, benzeri bir şey. Hatta aynısı. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Biz Grandmaster'a böyle taktikleri yasakla, yasaklatmaya çalışırken bir yandan da kırmızı ışık, yeşil ışık oyununu oynamamız gerekiyor. Grandmaster'ı yeşil ışık aktifken sadece vurabiliyoruz. Kırmızı ışık olduğu zaman sadece yerimizde duracağız. Eğer hareket edersek e, acizlik kartı alacağız üstümüze. Yani hata kartı alacağız. Kırmızı ışık oldu mu hareket etmeyin. Yerinize durun. Blok dahi yapmayın. Dimdik durun. Yeşil oldu mu vurmaya devam edeceğiz. İkinci evrede arkadaşlar bu görevleri yaparken meydan okumalar esnasında büyük üstadın sözü kelimesinin geçmesi lazım. Görev size verilirken. Gözünüzü dikkatle dört açın. Görevler verilirken üstünde büyük üstadın sözü yazmazsa o görevi yapmayacaksınız. Eğer büyük üstadın sözü yazmadan o görevi yaparsanız hata kartı alacaksınız. O yüzden büyük üstadın sözü yazdığına dikkat edin. Benim yayınımda Grandmaster Says yazıyor arkadaşlar İngilizce e, kelimelerle. Siz de büyük üstadın sözü yazacak. Ya da Grandmaster Says eğer iyi çevrilemediyse Türkçe'ye daha.
Bu yazılıyorken yukarıdaki görevleri yapacaksınız. Saldırı ıskala, kritik darbe indir, alıkoyma gerçekleştir, takviye kazan, hasar etkisi uygula, havaya vurma yani. Grandmaster'a nasıl dövüştüğümü zaten canlı yayından izleyebilirsiniz. Üçüncü evreye geldiğimiz zaman arkadaşlar gene e, Grand Büyük Üstad'ın sözü üçüncü evrede de geçerli. Gene altı dört altıdaki görevler aynı. Bloğa saldır, geriye atılma yap, yere serme gerçekleştir. Burada Aegon dokuz yüz doksan dokuz komboysa bloğa vurma yapamayız. Ondan burada bir diriltme dökebiliriz Grandmaster'ı. Ya da o görevi yapmayacağız. Diğerlerini yapacağız. Ve çekişmeli mücadele var arkadaşlar. Burada kendi yarı sahamızda dövüşmek zorundayız. Eğer Büyük Üstad'ın yarı sahasında dövüşürsek Büyük Üstad yüzde yetmiş beş daha hızlı güç basıyor. Ve aynı altı dört altıdaki gibi üçüncü evrede Grandmaster kendi kendine güç doldurmaya başlıyor arkadaşlar. O yüzden kendi yarı sahamızda dövüşsün. Yani kendi yarı sahanızda dövüşün ve yüzde yetmiş beş daha az güç bassın böylece. Tabii iyi ayarlamanız lazım mesafeyi Grandmaster'la. Büyük Üstad'ın sözü e, mevzusunu unutmayın. Zaten çoğunlukla Büyük Üstad'ın sözü yazıyor arkadaşlar. Çok nadiren yazmıyor galiba. Bana hiç yazmadığı olmadı galiba. Ona dikkat edin. Dördüncü evrede arkadaşlar e, yüzde yüz gücünü tekrar dolduruyor ama sonra bir vuruyorsunuz gene yüzde bir güce iniyor. Pardon, sağlığa iniyor Grandmaster. Burada yapmanız gereken üç şey var. Özel saldırı bir atmak, özel saldırı iki atmak ve özel saldırı üç atmak. Bunları tek seferde yapmanıza gerek yok. E, diriltme kullana kullana e, kümülatif bir şekilde yapabilirsiniz bunu. Mesela özel saldırı birinizi atıp öldünüz. Diriltip tekrar girdiğinizde özel saldırı bir atmanıza gerek yok bir daha. Özel saldırı iki ve üç atacaksınız. ikiyi de mi attınız? Dirilttiğinizde tekrar ikiyi de atmanıza gerek yok. biri de atmanıza gerek yok. üçü atıp bitireceksiniz. Buradaki kanser eden şey arkadaşlar, e, blok dışında herhangi bir aksiyon yaptığınız anda kontrolleriniz tersine çevriliyor. Vurduğunuz adam, yani mesela bir hafif saldırı vurdunuz, e, tersine çevriliyor. Bir hafif daha vurdunuz, gene tersine çevriliyor. Aslında en avantajlı şey burada blok ve hafif saldırı. Çünkü hafif saldırının ters kontrollerle bilgisi yok. E, gene ekrana tıklıyorsunuz. Ama orta saldırı ve geriye kaçışta arkadaşlar ters kontroller sizi çok büyük e, yanıltacak ve ölmenizi sağlayacaktır. Bunun için Juggernaut'ı getirebilirsiniz. Ters kontrol bağışığı birini getirebilirsiniz. Arkadaşlar kesinlikle. Ters kontrol bağışıkları bozma yer diyorlar da YouTube'daki videolarda öyle bir şey görmedim ben. Bozma yediklerini falan görmedim nedense. Öyle bir şey var ama ters kontrol birini getirebilirsiniz. İki diriltmeyle alırsınız bozmada varsa zaten. Eğer bozma geçerli değilse tek diriltmede alırsınız zaten. Ee, o şekil yayınımı izleyerek elinizi pratik yaparak ayarlayabilirsiniz ters kontrolleri eğer ters kontrol bağışı birini getirmezseniz. Ee, o da bittikten sonra arkadaşlar Grandmaster'ı alt ediyoruz L üç atarak ve tamamlama ödüllerimizi alıyoruz. Evet. Genel olarak böyle arkadaşlar. Ee, değinmeyi unuttuğum bir şey, e, global karalardan bahsedelim.
Ee, Herkül niye ölümsüzlük açmıyor diye düşünmeyin. Ölümsüzlük ve yok edilemez takviyelerinin süresi yüzde bin azaltılıyor. İrade gücü ustalığı da yüzde elli tesir kaybına uğruyor. Yani Herkül'ün ölümsüzlüğü çalışmaz. Ee, rakibin sağlığının tek seferde bir buçuktan fazla, yüzde bir buçuğundan fazlasını götüremiyoruz. üç nolu özel saldırısı var ve üç nolu özel saldırı yüzde sekiz yüz saldırı puanı kazanıyor rakip. Yani L üç yedi mi ölürüz. Bu karodan bahsetmiştik zaten. Arkadaşlar e, Nekropol, Nekropol'ün e, nasıl olacağının ilk videosunu attığım zaman bu karodan bahsetmiştim. Bizim e, meydan okuma puanımıza eşit miktarda yükümüz var, süremiz var. Onu andaç süresiyle uzatıyoruz. Özel saldırılarımıza da duraklatıyoruz. Benim size taktiğim Aegon'ınızı R dörde veya R beşe atın. Gerekiyorsa tozu da basın. Buraya getirin. Ee, ilk seferde kombonuzu basarken kanama zehri kapalı basın. Sonra kanama zehri açın. Özel saldırı atmadan sonuna kadar götürün derim arkadaşlar. O şekil yaparsanız Nekropol'ü en az diriltmeyle bitirebileceğimizi düşünüyorum. Baron Zemo'da bir taktik dediğim gibi. Şurada bir taktik. Proxima Midnight'ı kesinlikle getirin. Combo yüklerken çok önemli. Onun dışında diğer hero'ları da zaten counter'ları söyledim arkadaşlar. Bu şekilde rahatça Nekropol'ün üstesinden hep birlikte geleceğiz inşallah. Evet. Ben arkadaşlar ikinci Nekropol'ü e, siber teklifleri gelir gelmez girmeyi düşünüyorum. Çünkü bütün biriktirdiğim diriltmeler o günden dokuz saat sonra gidecek. Benim onları hemen kullanmam lazım. Boşuna kasmamış olalım. Direkt e, oradan e, dörtten beşe rütbe yükseltme verirse Aegon'a basacağım. Bir tane de tozum var. E, dünkü yoldan aldım. Tozu da basacağım. Oraya geleceğim. E, hemen o diriltmeleri kullanıp bir yol daha bitirmeye çalışacağım. Şöyle arkadaşlar yolu da göstereyim. Burada e, hangi yolda ne var görebilirsiniz. Bakın birinci yolda toz, ikinci yolda dörtten beşe yükseltme, üçüncü yolda ve dördüncü yolda yedi yıldızlı kristal, beşte yine rütbe yükseltme cevheri, altıncı yolda da toz olduğunu söylüyor. Bu harita tabii şöyle çevrilmeli biraz. Heh. Şimdi çevirince oluyor arkadaşlar. Resimdeki gibi, yani maceradaki gibi. Çeviremiyorum şu anda. Demin nasıl çevirdim ya? Heh, çevirdim. Evet. Gördüğünüz gibi ben Bay Fantastic ve Koruyucu yolundan gittim. Siz Bay Fantastic veya Kıyamet yolundan gidin. Öyle öneririm size. Ben de bir sonraki e, girişimde arkadaşlar bunu Titania ve Kıyamet yolu yapmayı düşünüyorum. En kolay yolu gibi çünkü Aegon şeyiyle. Yine Chavez, gerçi Aegon Airwalker'la Aegon'la Airwalker'ı kullanabiliriz. İlla Chavez şart değil. Oradan gideceğim ve burayı temizleyeceğim. İnşallah iyi gidecektir. Taktikler falan. Evet. Nekropol bu şekilde arkadaşlar, özet geçecek olursam. Gene canlı yayında yapacağım tabii ki bu e, Nekropol gidişlerimi. Tek başıma oynamayacağım kesinlikle. Bakalım haftaya cuma veya cumartesi düşünüyorum ikinci yolu tekrar gitmeyi. Daha elimde kırk dokuz diriltme var. Bakalım o zamana kadar biraz daha diriltme kasarım. elli diriltme şey yaparım. E, dünkü canlı yayında elli beş diriltme gitti. Şimdi Aegon'a toz basıp şey yaparsam çok daha az gider diye düşünüyorum. Grandmaster için de bir e, counter getirirsem iyice azaltırız diriltmeyi diye düşünüyorum. Evet, bu videomun sonuna geldik. Sorularınız varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.